Vasistdas ile iki ülke tek gündeme hoş geldiniz. Haftanın yeni gelişmelerinde yine olaylar olaylar. Bir bankada daha soygun gerçekleşti. CDU cephesinden vergi dilimini etkileyebilecek bir açıklama geldi. Serkan Çalar'ın ölümü sonrasında Deutsche Bahn'dan trenlerdeki güvenliği artıracak önlemler geldi. Köln ve Düsseldorf'ta yüz binlerce kişinin katıldığı Rosenmontag kortejleri de hafta sonuna ve başına damgasını vurdu. Bültene geçmeden önce iki önemli hatırlatmamız var. İlki, yine bu bültende de hediye bilet vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İkincisi ise haber bültenlerimize destek olmak için abone olmayı ve hype'lamayı lütfen unutmayın. Gamze'yi soranlar çok oldu. Tatile çıktı, kıymetini anlayın diye, ama bir sonraki bültende yine aramızda kendisi olacak. Hadi şimdi gelişmeleri yakından bir bakış atalım ve bültene başlayalım. Bremen yakınında bir banka şubesinde soygun meydana geldi. Cuma günü Volksbank şubesinin kasa dairesine girmeyi başaran hırsızlar 718 kasadan 14'ünü soydu. Hırsızlık şubenin öğle arasında kapalı olduğu sırada yaşandı. Peki soygun nasıl fark edildi? Tabii ki de maalesef alarmla değil. Şube çalışanlarının aniden kendini kötü hissetmesi ve mide bulantısı yaşaması sebebiyle olay meydana çıktı. Çünkü hırsızlar öğrenilene göre bodrum katına bilinmeyen bir sıvı sıktı ve bu sıvı da çalışanları etkiledi. Bu sıvının ne olduğu bilinmiyor ancak delilleri yok etmek için kullanıldığı düşünülüyor. Polis ekipleri olaya ilişkin kamera kayıtlarını incelemeye devam ediyor. Çalınan eşyaların tutarı hakkında henüz bir netlik yok. Bir görgü tanığı olayın olduğu gün öğle saatlerinde banka önünde mavi tulumlu 3 adamın koyu renkli bir araca doğru yürüdüğünü söyledi. Son aylarda bu banka soygunu olayları epey dikkat çekiyor maalesef. Tam da böyle bir haberden bahsederken banka kasası kiralama konusunda bilmeniz gerekenlere ilişkin Evrim'in yayınladığı videoya da atıfta bulunalım. Banka kasası kiralayacaksanız lütfen öncesinde o videoyu izleyin. Linki de açıklamalara bırakıyorum. CDU'lu siyasetçi Carsten Linnemann, hükümet ortağı SPD ile gelir vergisini düşürmek için ilkbahar aylarında yeni bir düzenleme yapmak istediklerini söyledi. Almanya'da şu anda yılda yaklaşık 68 bin euro kazananlardan yüksek vergiler alınıyor. Bunun 80 bin euroya çıkarılmasını öneren Linnemann, böylece orta gelirli insanların daha az vergi ödeyeceğini ve rahatlayacağını söyledi. Ayrıca sosyal yardım alan ama az çalışan kişilerin ek gelirleriyle ilgili kuralların da değişmesi gerektiğini söyleyen siyasetçi, şu an sistemin az çalışmayı teşvik ettiğini, bunun da doğru olmadığını belirtti ve daha çok çalışan insanların daha fazla kazanması gerektiğini vurguladı. SPD'nin kira gelirleri ve sermaye gelirlerine de sosyal sigorta primi getirilme önerilerine karşı çıkan Linnemann, yeni kesintiler getirmek yerine sosyal sigorta primlerinin düşürülmesi gerektiğini söyledi. Linnemann'a göre vatandaşın yükü artırılmamalı, sistem daha dengeli ve adil hale getirilmeli.
Bakalım nasıl bir düzenleme yapacaklar? İlerleyen aylarda hep beraber göreceğiz. Trenlerde güvenlik artıyor. Almanya'da Deutsche Bahn bünyesinde bilet kontrolü yapan Serkan Çalar'ın bir yolcunun saldırısına uğraması sonrasında hayatını kaybetmesinin ardından şirketten yeni önlemler geldi. Trenlerin güvenliğini sağlamak için bir güvenlik zirvesi yapıldı. Bu zirveye Ulaştırma Bakanı, Deutsche Bahn yönetimi, eyalet temsilcileri, sendikalar ve toplu taşıma yetkilileri katıldı. Deutsche Bahn yöneticisi Evelyn Palla, 2026 yılı içinde tren ve istasyonlarda yolcu ile direkt teması olan çalışanlara gönüllülük esasına dayalı şekilde vücut kamerası sağlanacağı açıklandı. Demiryolu ve Ulaşım Sendikası EVG uzunca bir süredir vücut kameralarının yaygınlaştırılmasını istiyordu. Şirket ayrıca acil yardım butonunu devreye almayı düşünüyor. Bu sistem kurulursa çalışanlar tehlike sırasında merkezi buton sayesinde sessizce uyarabilecek. Merkezde en yakın istasyona polis ve sağlık ekiplerini yönlendirecek. Güvenliğin sağlanması için 200 yeni güvenlik görevlisi alımı yapılacak. Görevlilere daha koruyucu ekipmanlar sağlanacak. Çalışanlara kriz yönetimi ve gerilimi azaltma yönünde eğitimler verilecek. Ayrıca 1 Mart itibarıyla bölgesel trenlerde bilet kontrolü sırasında kimlik kontrolü de zorunlu olmayacak. Bu uygulama şirkete göre gerilimi yükseltiyor. Bu nedenle zorunlu olmayacak ama personel kendi inisiyatifinde kontrol sağlayabilecek. Bilet kontrolü sırasında bir kişinin tek başına kontrol yapmasından ziyade iki kişi olarak kontrol sağlaması hedefleniyor. Ancak Bavyera Ulaştırma Bakanı bunun mali açıdan mümkün olmadığını savundu. Şimdilik bu konu Mart sonunda yapılması planlanan toplantıya ertelendi. Konu oldukça kritik. İnsan canından bahsediyoruz malum. Geçen yıl demiryolu çalışanlarına yönelik 3200'den fazla fiziksel saldırı yaşandı. Son olarak Serkan Çalar'ın hayatını kaybetmesi hepimizi derinden sarstı. Yeni önlemlerin hızla hayata geçirilerek riskin en aza indirilmesi en büyük temennimiz. Toplu taşımada artan güvenlik önlemlerinin konuşulduğu bir haftayı geride bırakırken hafta sonunda bir başka büyük organizasyon da geniş güvenlik tedbirleri altında gerçekleşti. Bir Rosenmontag'ı daha geride bıraktık. Köln ve Düsseldorf'ta kortejler yoğun katılımla gerçekleşti bu pazartesi günü. Köln'de organizatörlerin verilerine göre yürüyüşe yaklaşık 11.500 kişi katıldı. Bu yılın en dikkat çeken yönü yine siyasi hicivdi. Düsseldorf'ta geçit araçlarının tasarımcısı Jack Tilly maketlerinde Donald Trump, Vladimir Putin ve Jeffrey Epstein gibi uluslararası figürlere göndermeler yaptı. Köln'de de benzer şekilde güncel siyaset ve küresel krizler mizah yoluyla ele alındı. Rhineland karnaval geleneğinde bu taşlama kültürü önemli bir yer tutuyor. Geçit araçları yalnızca eğlence unsuru değil, iktidar sahiplerini ve güncel siyasi gelişmeleri abartılı figürlerle eleştiren kamusal bir mizah sahnesi işlevi görüyor.
Evet, bir sonraki haberimiz sağlık sistemiyle ilgili. Sağlık sistemine bürokrasi yük bindiriyor. Almanya'da kronik hastalar sağlık durumları iyi olsa bile genellikle 3 ayda bir doktora gitmek zorunda kalıyor. Bunun çoğu zaman tek nedeni ilaç reçetesini yenilemek. Bu durum doktorların 3 aylık ödeme sistemiyle çalışmasından kaynaklanıyor. Doktorun ödeme alabilmesi için hastanın en az bir kez muayeneye gelmesi gerekiyor. Çoğu zaman bu ziyaret sadece formalite oluyor. Eski Sağlık Bakanı Karl Lauterbach döneminde kronik hastalar için yılda sadece bir kez reçete yenilenmesini sağlayan yasa çıkarıldı. Bu yasa Şubat 2025'te yürürlüğe girdi ancak uygulamaya başlanmadı. Doktor temsilcileriyle sağlık sigortaları aylardır anlaşmaya çalışıyor ancak henüz uzlaşma sağlanamadı. Hasta hakları savunucusu Eugen Brüsch bu gereksiz ziyaretlerin para kazandırdığı için sürdürüldüğünü savundu. Ulusal Yasal Sağlık Sigortası Hekimleri Birliği ise bunu reddetti ve sistemin doktorlara ek kazanç sağlamadığını söyledi. Sağlık sigortaları temsilcisi Stefanie Stoff-Anis, yıllık reçete sisteminin gereksiz yolculukları ve uzun beklemeleri ortadan kaldırılacağını söyledi. Sağlık ekonomistleri ise Almanya'da yılda yaklaşık 1 milyar doktor hasta görüşmesi yapıldığını, bunların çok büyük kısmının sadece reçete almak için olduğunu belirtti. Sağlık Bakanı Nina Warken da gereksiz doktor ziyaretlerinin azaltılması gerektiğini söyledi ve bu değişikliğin hastalar ve sigortalar için ek masraf çıkarmaması gerektiğini vurguladı. Bakan, tarafların hızlı şekilde anlaşmasını beklediklerini, aksi halde yasal denetim yetkilerinin kullanılabileceğinin altını çizdi. Bir yasa getirilmiş ama yine bol tartışmalar sebebiyle yürürlüğe girememiş. Randevu yükünü azaltarak kronik hastaları reçete için randevu almaya zorlamayacak bu yasa ile gereksiz randevu yükünün önüne rahatlıkla geçilebilir oysa. Almanya'nın Dormagen kentinde 12 yaşındaki bir çocuğun 14 yaşındaki bir genci öldürdüğünün iddia edilmesi üzerine ceza yaşı tartışması yeniden patlak verdi. Adalet Bakanı Stefanie Hubig ise bu konuda çok net bir tablo çizdi ve yaş sınırının düşürülmesinin karşısında olduklarını vurguladı. Yaşananların korkunç ve sarsıcı olduğunu belirten bakan, ceza hukuku her sorunun çözümü değildir. Cezalar cezaevine ya da ceza mahkemesine ait değil dedi. 14 yaş altı bir çocuğun ağır bir suç işlemesi durumunda hukuk düzeninin tabii ki devreye gireceğini söyleyen bakan, amaçlarının çocuğu destekleyerek doğru bir yola yönlendirmesini sağlamak olduğunu vurguladı. Bu arada Hubig, çocuk ve gençlerin korunması için kapsamlı bir önlem paketi hazırlanması çağrısı yaptı ama yaş sınırlaması konusunun bu paketin sadece bir parçası olduğunu söyledi. Geçtiğimiz aylarda CSU cephesi de yaş sınırının düşürülmesini talep etmişti. Bu konu uzun zamandır sık sık gündeme geliyor ama genel olarak bakıldığında şimdilik yaş sınırının düşmesi için yasal bir zemin yok, söylemiş olalım. Cem Özdemir'in etkinliğinde kundaklama girişimi yaşandı. Yeşillerin Baden-Württemberg Başbakan adayı Cem Özdemir, Metzingen kentinde seçim etkinliği düzenledi. 400 kişinin katıldığı etkinlikte bir kundaklama girişimi son anda önlendi. Toplantı sırasında tarihi binanın ahşap kirişleri arasında yanıcı maddeyle dolu bir plastik tüp bulundu. Yerleştirilen bölümün karardığı ve bir miktar yandığı tespit edildi. Yeşiller Milletvekili Cindy Holmberg, kirişlerin arasındaki alevi fark ettiğini belirterek tehlikeli görünüyordu. Bu yanıcı düzenek bilinçli olarak yerleştirilmişti açıklamasında bulundu. Etkinlikte görevli olan koruma görevlisi durumu fark ettiği anda müdahalede bulunarak tehlikeyi önledi ve ateşi söndürdü. Sınırlı bir maddi hasar meydana geldi ve bir yaralanma ya da can kaybı neyse ki yaşanmadı. Baden-Württemberg Eyalet Kriminal Dairesi konuya ilişkin soruşturma yürütürken ağır kundaklama girişimi şüphesi üzerinde duruluyor. Şimdilik düşünceler bu olayın siyasi sebeplerle gerçekleştiği yönünde. Cem Özdemir ise etkinliğin sonunda böyle bir olaydan haberdar olduğunu ifade ederek hızlıca fark edilmesi büyük şans dedi. Polisi dikkatli olması sebebiyle tebrik etti. Özdemir, seçim kampanyasının yüz yüze ve açık diyalog üzerine kurulu olduğunu vurgulayarak eğer bu tartışma ortamı hedef alınıyorsa demokrasinin temeli tehlikede demektir ifadelerini kullandı. Hakikaten ucuz atlatılmış, yangının büyüdüğü senaryoyu düşünmek bile istemiyoruz. Almanya'da aşırı sağcı şiddet olayları 2025 yılında yeniden arttı. Federal hükümetin Sol Parti'nin sorusuna verdiği cevaba göre geçen yıl ülkede en az 1521 aşırı sağ kaynaklı şiddet olayı kayda geçti. Özellikle Ekim-Aralık 2025 arasında iki kez öldürmeye teşebbüs olayı yaşandı. Yetkililer bazı olayların geç bildirildiğini ve bazılarında siyasi nedenin sonradan anlaşıldığını söylüyor. Önceki yıllara bakıldığında 2023'te 1270, 2024'te 1488, 2025'te ise 1521 olay kaydedildi ve bu durum şiddetin her yıl arttığını gösteriyor. Muhalefetten Ferhat Koçak, hükümeti aşırı sağ tehlikesini yeterince ciddiye almamakla eleştirdi ve mağdurlara destek veren merkezlerin kalıcı olarak desteklenmesi gerektiğini söyledi. Bu kapsamda işlenen suçlar arasında devleti aşağılamak, halkı kin ve nefrete sürüklemek, hakaret etmek gibi siyasi suçlar ile öldürme, yaralama, kamu düzenini bozma, trafikte tehlikeli davranış, insanları zorla alıkoyma ve polise direnme gibi şiddet suçları yer alıyor.
Verilere bakarsak etkili bir önlem alınmazsa bu tür suçların 2026'da da artmaya devam edeceği aşikar. Münih'te düzenlenen 62. Münih Güvenlik Konferansı dünyanın birçok ülkesinden devlet ve hükümet yetkililerini bir araya getirdi ve pazar günü sona erdi. Konferansta en çok dikkat çeken konuşmayı ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio yaptı. Rubio, ABD ile Avrupa'nın birbirine çok bağlı olduğunu, bu ilişkinin bitmeyeceğini ve Amerika'nın her zaman Avrupa'nın yanında olacağını söyleyerek transatlantik döneminin sona erdiğini ilan eden manşetlerin atıldığı bir zamanda şunun herkesce bilinmesini istiyorum. Bu ne bizim hedefimiz ne de arzumuz. Biz her zaman Avrupa'nın bir çocuğu olacağız açıklamasını yaptı. Bu sözler geçen yıl ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in Avrupa'yı sert şekilde eleştiren konuşmasından sonra Avrupalı liderleri rahatlattı. Ancak uzmanlar ABD'nin temel politikasının değişmediğini, sadece konuşma tarzının daha yumuşak olduğunu düşünüyor. Konferansta Ukrayna Savaşı da önemli gündem maddelerinden birisi oldu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski en az 2 ay ateşkes olursa ülkesini seçime götürebileceğini söyleyerek eğer Rusya seçime gitmeyi kabul ederse biz de onlara saldırmamayı taahhüt ederiz dedi. Bu arada Rusya lideri Putin, Zelenski'nin görev süresi bittiği için Kiev yönetiminin meşru olmadığını savunuyor. Almanya Başbakanı Friedrich Merz ise Avrupa'nın güvenliği için savunma harcamalarının artırılması gerektiğini vurgulayarak korkarım bunu daha da sert bir şekilde ifade etmek zorundayız. En parlak dönemlerinde bile kusurlu olan bu düzen artık mevcut değil dedi ve artık sert, çoğu zaman öngörülemez kuralları olan büyük güç siyasetinin geri döndüğünü söyledi. Toplantıya 50 ülke lideri katıldı ve toplantıda 3 gün süren görüşmelerde transatlantik ilişkilerden küresel görüşmelere liderler birçok konuda görüş alışverişinde bulundu. Şimdi gelelim yeni etkinlik, yeni hediye biletlere. Güldür Güldür ekibinden tanıdığımız Uğur Bilgin, Onur Buldu ve Aziz Aslan'ın Kirli Sepeti gösterisine hediye bilet veriyoruz. Gösteri 3 Nisan Düsseldorf, 4 Nisan Münih ve 5 Nisan Berlin'de olacak. Yoruma gitmek istediğiniz etkinliği yazın ve yorumumuzu bekleyin. Çift kişilik biletinizi kapın. Bu arada web sitemiz vasistas.de'de Türkçe etkinliklerin yer aldığı takvime rahatlıkla ulaşabilir ve istediğiniz etkinliğe bilet alabilirsiniz. Linki açıklamalara bırakıyorum. Hafta başı gelişmeleriyle bir aradaydık. Bize destek olmak isterseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Gelişmeler hakkındaki fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Cuma günü yeni bültende Gamze ile görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.